Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oklava merdane kullanmadan elde kıvrım börek yaptım. Bu tarifi görmeniz lazım. Bir hamur yoğurma kabımın içerisine iki buçuk su bardağı ılık su kullandım. Standart ölçülerde bir tatlı kaşığı da tuz kullandım. İçerisine beş su bardağı un kullandım. Önce kaşıkla bir güzel toparladım. Ardından da hamurum kıvam alana kadar elimle yoğurdum. Beni buraya kadar izleyen arkadaşlardan bir emoji, bir beğeni bekliyorum. Henüz kanalıma abone olmadıysanız abone tuşuna basmanızı rica ediyorum. Hamurumun üzerine biraz daha elimle un serptim ve güzelce toparladım. Üzerine bir poşet kapatarak on beş dakika dinlendirdim. Dinlenmiş olan hamurumu tezgahımın üzerine aldım. bir iki saniye bu şekilde yoğurdum. Ve sekiz eşit parçaya böldüm. Mandalina büyüklüğünde yeterli.
yüz elli gram tereyağı, bir çay bardağı da sıvı yağını erittim. Bu şekilde parmak uçlarımla açtım ve içerisine birer yemek kaşığı koydum. Bütün hamurlarım bitene kadar aynı işlemi uyguladım. Bu şekilde açtım ve bir poşet kapatarak bir on on beş dakika dinlendirdim. Malzemesi olarak patates kullandım çiğden. Patates şöyle üç boy orta boy patatesimi rendeledim. Patatesleri rendeledikten sonra e, biraz suyunu aldım patateslerin. Çünkü e, böreğin içinde hamurlaşma olmasın diye. E, daha geniş bir kaba aldım, karıştırabileceğim bir kabın içerisine. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz koydum. Önce bunları bir güzel karıştırdım. Ardından içerisine iki orta boy soğan doğradım ince ince. Onları koyuyorum. Ve yüz elli gram kadar da kıyma kullandım. Bir tatlı kaşığı toz pul biber, bir tatlı kaşığı da karabiber kullandım. Hepsini bir güzel karıştırdım. Dinlendirmiş olduğum hamuru aldım ve böyle parmak uçlarımla büyüttüm. Ne kadar genişletebilirseniz genişletin. Çünkü hamur ne kadar açılırsa o kadar açılır. Yırtılabilir. Yırtılması önemli değil. Önemli olan açılması. Elimle bastırarak kenarlardan bu şekilde açtım. Açmış olduğum yufkamın içerisine iki yemek kaşığı kadar iç harcımdan döktüm. Biraz komple dağıtmıyorum. Birazına dağıttım bu şekilde. Ve katlayarak kıvırdım. Serbest sıkmadan.
Aynı işlemi tekrar diğer hamurlarım bitene kadar uyguladım. Yağlı hamur olduğu için dinlendi bir de e, açılması çok kolay. Dediğim gibi hamurunuzu ne kadar büyütebiliyorsanız büyütün bu şekilde. Yırtılması hiç önemli değil. Zaten katlanıyor. Ne kadar açılırsa daha tel tel olmasını sağlar. İlla ki bu şekilde yapmanız şart değil. Başka şekilde yapabilirsiniz. Hiç oklava kullanmayanlar için bu tarif gayet güzel bir şekilde börek yapıp yiyebilirler. Üzerlerine yağ gezdiriyorum fırça yardımıyla. Her tarafına gelecek şekilde yağ sürdüm. Ve önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında altı üstü kızarana kadar pişirdim. İşte sonuç bu. Görüntüsü gibi tadı da o kadar güzel ki mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. İçini göstermek için e, kesiyorum ama çok sıcak olduğu için biraz zorlandım burada. Yani içerisinde hiçbir şekilde hamurlaşma falan yok. Gayet güzel, içi de dışı gibi güzel pişti. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarımda görüşmek üzere.